Herkese yeni bir videoyla merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta Lucky Wars oynuyoruz. Yanımda Niçman var.
Ne vuruyorsun lan?
Tamam. Tamam. Yanımızda otuz iki tane normal, üç tane şanslı, üç tane de bahtsız Lucky bloğumuz var.
İnşallah bassızdan tuzaklar falan çıkmaz.
Tamam. Hepsini bitirdikten sonra ve satacağız ha. Eşya çalmaca yok, seni de var. İlk önce başlayalım. Bu arada lan.
Oo.
Oha. İlkten bir şey çıkmadı da.
Siyabet.
Oo.
Siyabet.
Lan yürü git.
Gel buraya.
Ha, ya hayır ve satmaca yok şimdi.
Hadi bakayım otuz birincisinden güzel bir şey çıkar.
Bakalım.
Allah se.
Oğlum bana taş balta çıktı.
Oh, oh, Siyabet. Siyabet.
O ne lan? Bakalım.
Ya hayır ya, üstte şey var.
<laughs> Bahtsız Lucky block açmak zorundasın.
Ya.
Oha lan bu ne? Şu, o, oha iki tane altın elma, dört tane, o ne kadar da güzel şeyler varmış lan burada.
Ya ben senin...
Oha.
Yok abi ben almayacağım.
Çüş. Çüş de ben bunu nasıl kıracağım ya? Bunu kırmazsa bayağı sıkıntıya gireriz. Etraf falan patlar, creeper'dır bu.
Oo bana da altın elma geldi. Lapis falan geldi.
O Ender incisi. Bakalım burada e, hepsi gereksiz.
Aa.
Boştur. Oğlum bu ne lan?
Siyah. Siyah.
Fesubhanallah.
Oradan galiba şalter çıkıyor.
Oğlum bu ne? Dev Lucky block.
Siyah bu ne? Bekle.
Sanki hayır bekle. Lan karışma. Yürü git.
Ha.
Seni de verme.
Lucky Block'un
Hani bunun şalteri nerede?
yoksa bu troll bir şey mi?
Hmm, Reşit.
İçini kazalım.
Kaz içine. Kaz kaz. Kaz. Kır kardeşim kır. Bu ne lan? Değişik bir lucky block var burada. Oha bu içi lucky block dolu. Oğlum ben bence bunları saymayalım ya. Bu lucky blockların çıkan lucky blockları saymayak.
Hey ya, çok güçlü şeyler çıkacak şimdi.
Gereksiz. E boş çıktı ya şimdi de. Acaba of elmas kılıç. Sen içinden geçtim şimdi. Aa lan!
Aa ba bayağı elmas set çıktı lan.
Ananı lan kurtul. Kurtulamıyorum. Ender incisi.
Hadi Siyabet yaparsın.
Lan yapamıyorum.
Yardım ediyorum.
Ha. Çıktı mı çıktı mı çıktı mı? Oha lan ben nereye atmışım?
Sen kazdım kazdım.
Oh tamam kurtuldum. Elim bir şey. Oh öyle de.
Neredesin lan?
Buradayım lan ben baya uz ben baya uzatmışım inci.
Öldün mü?
Şöyle bizim taraflara gidelim. Oha ya sen ne ara şey yaptın? Aa benim şeye de gereğim var. Bu elmasları kullanmam için odun lazım.
İnşallah güzel bir şey veriyorsundur.
Şunları alalım.
Dolandırıcı değilsindir.
Yemektir.
Abi.
Oha netherite. E ben netherite kullanamam ki şimdi.
He.
Sen.
Hepsini hızlıca açıyorum. Bunlar ne? Bunlar normal iksirdir.
Siyabet yanında şey var mı?
Sıçra.
Yanında şey.
Sıçrayan. Sıçan mı bu?
Siyabet bunlar senin mi?
Neyler? Ha onlar çöptür diye almadım. Bak burada hala benim şeyim var ha. Bu büyü masasına dokunamazsın, yanlışlıkla iki tane koydum. Oğlum bana çok fazla boş çıkıyor. Hatta iki tane orada orada boş çıkıyor.
Siyabet?
Bu ne lan?
Siyabet.
Ha koymuş. Hayır ya, patlatma T N T. Ananı kutup ayısı.
Kaç!
Kaç. Ya sen niye şimdi patlattın ki?
<laughs>
Gerizekalı. Oğlum arada bir...
Ah, ah şey çıktı. Belki siyah seninkinden yararlanırım senin büyü şeyinden.
Hayır onlar bana lazım. Bana da azıcık ver. Ya hepsini yedi. Nankör.
Yo daha otuz yedi tane var.
Oha. Aha odun. Tam istediğimde. Ehehehehe.
Oo, on iki seviye, on üç seviye. on dört.
Şöyle.
on beş. on beş buçuk daha aldı. on beş virgül yedi.
Acaba elma var mıdır ya etrafta?
Aha keriz tüccar buraya düştü Siyabet.
Şöyle. Ben şimdi yapmayacağım ya craft. Bunları da bitsin, elmasımı boş harcamak istemiyorum. Bu ne? Hey! Çüş. <laughs> Tamam ben bunu şimdi çıkartam sorun çıkmaz.
Bekle.
Anan yanıyor. Yanıyor. Gözüm yanıyor.
Sen bekle, oltayla seni kurtaracağım.
Lan oltayla ben nasıl kurtaracağım?
Bekle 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 bekle. <laughs> Gel gel.
Kaç. Kaç. Lan yürü git.
Ya abi nasıl tutturamıyorum?
Bekle, benim kılıcım nerede? Oha lan benim netherite kılıcım da varmış. E şimdi gel. Gel. Ya. <laughs> Yes. Defol git lan.
Bu savaşta bayağı işimle gelir.
Ya yürü git.
<laughs>
Ya bak şimdi kapışmayacağız.
Bu savaşta bayağı iş.
Oo, bak buradaki azdır yani, bunlar açmamda sorun yok. Yani de hayvan kadar var.
Set bir şey çıkmadı bana. Uy işte Allah. Nam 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 nam.
Bu ne lan?
Siyabet kıskan.
Değişik iksir çıktı. Çapa çıktı. Ben çapayı ne yapayım ya?
Ya abi bana tahta lazım. Ben bu samanları ekmeğe çevireceğim.
Şöyle attım.
Ekmeğe. Gerçi biz kolay moddayız. Da ya, yiyeceğe ihtiyacımız yok.
O şey ama çok kolay, daha acıkmıyoruz.
Evet çok kolaydayız.
Yo.
Evet ben ona ayarladım.
Lan sen niye şimdi öyle bir şey yaptın ki? Ben değiştireceğim. Nasıl vs atacağız yoksa?
Aa, yirmi dört tane. Tamam, crafting table. Bekle ya.
Zorlu kuzurlu. Kolay, hatta senin için normal aldım. Sen istedin yani.
Bekle, şu patateslerle işim yok.
Aa. Lan yürü git. Sümük.
Şu tohumlar da
Sümük. Bu sümüklerden ne kadar neden nefret ediyorum. Ölmüyor lan bu. Ölsene kardeşim.
Ende gitmeyeceğiz. Şu.
Niçin şey yapsana. Sabah yapsana. Oha öl öl. Köpek. Ölmüyor şerefsize bak.
Başka? Şunu atam.
Kritik. E, bunlar zaten şey yapmıyor.
Şunu atam.
Ya çocuk sabah yap sabah.
Lan bu. Ha tamam.
Bak şimdi zombiler kıçımızı ısıracak, zombi olacağız biz de.
Abartma be.
Neyse bunlardan X P falan kaçıyor.
Aa!
E domuz çıktı. Tipe bak. Domuzcuk.
Ya abi.
Pis hınzı. Ah! Lan! Ölüyor oha.
Ne oldu?
Ya bu ne işime yarasın?
Ya be.
Ölüyorum lan ölüyor. Lan bana ne zehiri geldi böyle. Bir kalp, yarım kalp bıraktı beni. Aa panda çıktı. Ölmem değil mi?
Evet, arkamda bir ordu var.
Ya şunu atan ben o bottan giyeceğim. Alev yapan bottan.
Odun alayım.
Harbiden envanterim çöp olmuş benim be.
Ya sanki benimki nedir de.
Yürüyün gidin. Bak ben size sataşmıyorum. Siz de bana sataşmayın. Şöyle gereksizleri. Benim normal şeylerim bitti ha.
Neylerin?
Lucky Block'tan şimdi diğer Lucky Block'lara geçeceğim.
Oha lan.
Şunları atalım. Bunların hepsi gereksiz. Bu da gereksiz.
Ben savaş öncesi hazırlık yapacağım bu arada.
Bu balta da gereksiz. Ee, başka ne atabilirim? Aslında başka atacak bir şeyim de yok gibi.
Ana kurt geldi. Evcil misiniz lan?
Şunu alalım.
Bekle. Evcil misin yavrum?
Ee, tamam.
Abi.
Atmayacağım onu.
Ya bunlar evcil değilse benim neyime yarayacak?
Ekmek. Tamam, ilk önce şanssızlardan mı açacağım yoksa şanslılardan mı acaba?
Allah'ın dediği olacaktır ya.
Allah'ın dediği ola. Ah! Köpek lan ne oluyor bana? Birisi bana vuruyor.
Ben vurmuyorum ki.
Evet sen vurmuyorsun. Kim vuruyor lan bana? Ah! Bug'a girmiş oyun. Yürü git.
Aa, Siyabet. Toprak evde.
Aha orada.
Bu ne lan?
Vay sen çakal oğlu çakal.
Aa Siyabet, burada bir tane ya, lucky block var. Neydi lan bu?
Tamam Allah'ın dediği
Ay!
olacaktır. Şanslıları açıyorum. Bakalım ne çıkacak içinden.
Abi hayır. Aa.
Oğlum şanslı şanslı da şurada tekmeyi alsam yeter gibi.
Kaç kaç.
Ya
Siyabet su nerede? Su. Bekle, üstümdeki zırhları çıkaram.
maaşına zam işine son kardeş.
Aha! T N T. Son şansı da açtı. Oğlum bu ne lan? Su şişesi mi? Süper Mystery Potion bu ne lan? Tövbe estağfurullah. Ne diyorsun oğlum sen? Tamam şunları da artık atabilirim. Şunu şimdi giymeyeyim.
Bir bok ettim.
Bu netherite'ı zaten kullanamayacağım hiçbir türlü. Bak bunlar özel özel olanları bırakacağım.
Oh, envanterimi temizledim.
Tam bir tek özellikli olan bu. Aha şimdi şanssızlar geldi sıra.
Şanssızlara mı şanssızlara mı?
Şanssız. O ne lan?
Siyabet! Sana bir şey göstereceğim.
Tövbe estağfurullah. Bu ne lan?
Sen sana bir şey gösteren mi?
Göster. Anan. Ah, oh son anda. İnşallah ben kurtarabilir misin acaba? <laughs> Ben kazmam yok.
Niye?
Hayır öyle bir şey yapma. Öyle bir şey yapma. Hayır yapma. Lütfen yapma.
Zaten üç tane değil.
Yapma.
iki tane var. Öylesine koyacağım.
Oğlum yapma. Bak şimdi iki kafalı bir şey çıkar. Yapma. Lan beni kurtar buradan. Kazmam falan yoktur ya, yoktur. Aç şunu.
<laughs>
Lan yardım et. <laughs> Şerefsiz yardım et.
Tamam.
Ya.
<laughs>
E ben buradan çıkarım ki Ender incisiyle. Ulan ne kadar işime yaradı bu Ender incisi.
Değil mi? Hayatını kurtardı. Hi.
Lan.
Hi Ender incilerini alacak.
Yeniden de o çapulcu çıktı.
Lan! Lan yürü.
Bu ne? Oğlum su bloğu zannettim ben bunu. Cam çıkmış. Alamıyorum camı.
Şunları atalım.
Ananı oyun dondu. Ha tamam.
Ya peşimi bırakın lanet olası sinekler.
Tamam artık şunları atabilirim.
Sen bu balcıklar benim peşimi bırakmıyor.
Ben şu an benim tüm eşyalarım bitti. Tüm lucky blocklarım hepsi bitti.
Sperma. Ooo siyabent.
Süper Mystery. Ha o bana da çıkmıştı ya. Sıçrayan zehir iksiri mi?
Ne lan? Kule çıktı.
Atam şöyle boş ver.
Sen bu kuleden bir şey çıkar mı?
Oğlum oyun dondu şu an.
Slime'dandır.
Tamam.
O iş. Ya ben seni çıkartacağım şeyini de tam.
Hadi lan.
Tamam, şöyle ne yapabilirim? Aslında elmastan kendime bir tane set yapsam. Tamam yeter gibi.
Ya ben seni çıkaracağım şeyim.
Tamam. Dur. Şöyle şunları at.
Ya
Bunları giy. Ve son eşya olarak bunu tak. Aa böyle yanarsın işte. Lan yanıyor kitaplık.
niye?
Yan kitaplık. Aa böyle eşyalarımı rahatlıkla yakabilirim aslında.
<laughs> Benim olta çok hoşuma gitti.
Şu, şu. Tamam şu gereksizleri de artık atsa. Tamam başka neyimi atabilirim ki? E, gereksiz olarak. Tamam şu slime ball kaldı o kadar. At şunları. Lütfen. Artık var mısın V S'ye? Var mısın yok musun? Söyle bana.
Yokum birader.
O zaman niye buraya geldin lan?
Lan Lucky Block açıyoruz herhalde değil mi?
Lan nasıl hala? Ya ne kadar da yavaşsın sen. Azıcık hızlı ol.
Ee, Siyabet.
Ne?
Bismillahirrahmanirrahim.
<laughs>
Siyabet. Dı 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 dı.
Oha. Lan sen yaşama lan.
Evet.
Öl. <laughs> Kudur.
Bismillahirrahmanirrahim. Biraz uzaklaş. Ya birader.
Bekle lan, acaba suyun içine girsem bir şey olur mu?
Siyabet yardım et.
Suyun içine girince mantıken bir şey olmuyor.
Aa! Siyabet yardım et.
Mantıklı. Tamam bekle, ne var lan?
Şu slime'lar yüzünden kırılacak. Kaç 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 kaç. Sen biz slime'lardan uzak bir yerde savaşalım.
Tamam. Tamam şu an bitti mi şeyler?
Hı hı, bitti.
Tamam şunları artık atabilirim. Ne lan? Ha tamam. Lan sen kimsin? Ya yanıyorsun hala geliyorsun yanında. Ne kadar da terbiyesizsin siz oğlum. Aa böyle böyle çember oluştururum ben de. Siz kimsiniz? Aa ölün köpekler. Hıyarlara bak ya sen. Tamam neredesin?
Buradayım.
Tamam. Ay lan bu ne? Tövbe estağfurullah, kafasıyla yürüyen Enderman de gördük artık bu hayatta. Ya buna da ateşli ayakkabıdan çıkmış. Hele yansan sen azıcık.
He, pişti.
<laughs> Şerefsiz. Hadi kıstırak bunu. Gel kıstırak. <laughs> Kıstırdık. Kudurma keyfi.
Kudurtma keyfi lan o.
Tamamdır, şöyle eşyalarımı sıralayayım. Aa ben ekmek yapmayı unuttum.
Hayır.
Şöyle.
Yanıyorum.
Şöyle. Lan o şeyden giysene.
Bekle, bir şeyler yapacağım. Sakın karışma.
İnşallah crafting yapmaz.
Nerede lan ekmek? Ha burada. Al al. Lan niye almıyor? Tamam aldı. Tamam gel. Burası bence iyidir.
Tamam.
Tamam. Bak üç dediğimde başlıyoruz. sıfır sıfır. Kim ilk üç yaparsa o kazanır, tamam.
Tamam.
üç maç yapacağız. Kim daha fazla kazanırsa onundur. Tamam. üç, iki, bir başla. Yanla.
Abi hayır.
Ya ben lan yendim. Lan burada lucky block kalmış. Açam. <gasps> Yemek çıktı. Ya bence bunları yakayım ya. Bunlar şey. Onursuzca aldım eşyalar. Bunları at. T N T'yi de atam ya, ben T N T'yi ne yapayım?
Ya öyle.
Tamam neredesin? Buradasın. Üstüne çıksa yanar mı T N T? Bir baksana. Yanıyor mu T N T? Aa, yanıyor.
Kaç. Kaç.
Tam bu sayılmıyor. Ya vizliklerin git. Ne kadar da sevmiyorum ya ben bu slime'ları.
Kim seviyor lan?
Ben sevmiyorum şahsen. Tamam neredesin? Arkandasın. Tamam. bir sıfır. Şunu deneyeceğim. üç iki bir baş. Ana! Lan bu ne? Lan ben bunu güzel bir şey zannediyordum.
Gel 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 gel.
Ölüyorum. Altın ama. Ay öldüm.
Bir bir.
Oğlum süper mystery falan bir şey yazıyordu. Ben onun güzel bir şey olduğunu zannettim ya.
Bana güzel geldi.
Lan sana nasıl güzel bir şey geldi?
Şu an.
Tamam bekle. Öldürem seni, o efektler geçenkinden kalmaydı. Lan gel. Ben saymam.
Ya. Ölmüyorum abi.
Nasıl ölmüyorum lan?
Bekle, zırhlarımı çıkartam lan bir.
Oğlum gözükmüyorsun. Aha tamam. Yanarak öl.
Ölmüyorum lan. Ölümsüz oldu. Ah.
Öldü. Tamamdır.
Ah geberin.
Tamam. bir bir üç iki bir başla. Hop ne oldu? Ne oldu, gel lan buraya. Çakal.
Ya ben.
Ya sen niye sürekli olta kullanıyorsun? iki bir.
iki bir. Lan!
Pandayı yaktım.
<laughs> Şerefsizlik.
Bekle.
<laughs> Kapandı kafana kıstırdım. Hop. Oo. Panda o panda canım panda. Sen şimdi de ateşlerde yanacaksın birazdan.
Böyle bırakalım siyah.
Ya da ben seni acını söndürem. La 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 la. Geber lan. Tamamdır. Şimdi iki bir mi?
Hı hı.
Eğer kazanırsam işim biter sana söyleyeyim. Üç, iki, bir. Başla. Sen patlayacaksın, farkındasın değil mi?
Ne oldu lan az önce orada? He beğendirinci sen.
Lan küve bak. <laughs> Allah'tan birazcık uzatmışım ha.
Aa! Gel!
Kaç!
Aa! Yarım kalbim var.
Lan çok uzatıyorum sürekli indirincilerini.
Gelme! Gelme!
Ya yendim.
Ya!
Yendim.
Ya abi bana hiçbir şey çıkmamış ki. Ben altın kılıcımla son.
<laughs> Allah.
Ya Allah rızası için ben ne yapabilirdim mesela?
Allah. Sapladım mı sapladım. Evet arkadaşlar, video bu kadardı. Daha fazla bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız videoya like ve abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.